Bakalım şu hesapta neler var. Çok iyi ya bu hesap. Abi ben bu hesabı ekleyeyim en iyisi. Ha ha ha. Burası da neresi? Demek ki buraya gizli bölge yapmış benden habersiz. Bakalım bura ne iniyor. Buranın sonu kapalı. Dur ben iyisi geçit vardır. Burada da bir yer varmış. Burada patlatmam lazım benim burası olsun diye. Ben gidip ciddi alayım da geleyim. Bakalım buralarda var mı? T N T'leri aldım. Envanterimde bakalım var mı? Envanter neden açılmıyor? Oy, çakmak da var. Şimdi bu mağaranın içini T N T'lerle dolduracağım. Demek bu benden habersiz yere basma. Rabbim. Artık falan yapamazsın. Bitti. Patladı içerisi. Bakalım her şey patlamış mı? Hatta burada biraz koyayım şişelere. Belki birileri gelir. Buraya şey artık. Hatta bu buranın içine bu T N T'lerle doldurup burayı havaya uçuracağım. Demek benden habersiz yere varsın. Ha ha, artık yerimi aldım. Buradan kendimi dolduracağım. Ama burası çıkması mümkün değil. Bu sefer de bitecek. Bütün şeyler bitireceğim ve bu YouTube kanalının kapanmasına sebep olacağım. Şöyle kaz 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 kaz. Siz de bu kanala abone olmayın. Zaten çok klostur videolar.
Kadın Baykan kanallara abone olun. Patlatacağım burayı. Nasıl görüyorsunuz hatta karakterimde dersleri bu iğrenç karakter olamam. Tipe bak tipe. Çok tipsiz bu. Ben azıcık kendim karakter yükleyeyim. Abi harika bir kokusu var. Harika bir karakter oldu. Şimdi burayı patlatacağım. Harika oldu. Enayinin bütün her yeri patlatıyorum. Ve sonra da bu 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 kaldım be. Tamamdır bu. Her şeyi yapacağım. Hadi bu ne kadar güzel olacak patlatmamış. İşte bu kırıcı abone olmayın bir de. Ah. Şimdi oyuna girdik. Hızlıca T N T'lerle doldurayım. Oyuna gir bunları kırmadan, yoksa bana engel olur. Bu videoda olmaz benden. Şu an tam eklenmedi hesap. Her yeri patlatacağım. Geri kalan yerlere de koy. Koy. Ve bütün Minecraft serüvenini bitireceğim. Bir de de Minecraft videosu olmayacak. Şurayı kapattıktan sonra tuzlarını da doldurayım, işte patlasın. Burada varmış gizli bölge yapmış, patlamış. Diye galiba hemen buralarda döşe döşe döşe. Acıma yok, acıma yok kardeş. Kardeş acıma yok. Ben buradan nasıl çıkacağım? Hayır. Bura benden patlayacağım. Tamam. Sonunda çıktım. Patlat. Aa, bala bala bala. Doldur doldur doldur. T N T'leri. O güzel T N T'ler. Vaş oldu. Bu mağaranın sonuna geldik. Bay bay doldu bu arada. Doldur burada koy. Gitmedi bu gitmedi. Özellikle bu taraflara. Bu ben zombi. Doldurayım. Ben çünkü bir caniyim.
Şöyle gaz bulacağım ama. Hop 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 hop. Her ortada patlatmak şuraya da yapmış kedinin. Abi şurada çok güzel ev olur ya. Yapsam. Hazır ev. Hatta şurada bir tane ev yapayım. Hemen. Hemen bir tane özel olarak yapayım evi. Küçük bir tane de T N T evimiz olsun. Kim demez ki T N T kötü diye. Ha bak o da mis gibi ev yaptım. Polisi de yaşar. Yaşarken de belki ölür. Bu ev doğalgaz patlaması gibi öyle patlıyor ki. Hatta doldur direkt lan de. Ona evde olmaz ola. Her yeri doldu. Çakal buraya ne yapmış? Hemen doldur, doldur, doldur. Doldur. Bir dakika kaldı oyuna girmesine. Hemen anına ya. Ağacımına kalmasına. Şu buraya da kapana. Her yeri yaptım. Böyle biraz ben de bana neden kalmayayım. Şimdi gel buraya bak. Ulan ne oldu? Abi. Ne yapmış bu buraya? Bro. Bu ne yapmış? Oğlum bak. Çakal oradan patlat. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Oha abi. Lan. Aga buranın sonu böyle mi bitecekti? Bak şunları da patlatayım da son olsun. Ulan bir senin daha sonuna geldik. Abi. Dağın içinden geçti ya. Aga. Bro.
Buraya Herobrine yaptım, bu yerde yaşarım. Artık aga hiçbir çare kalmadı. Herobrine yaptım bu yer nerede? Bak orada mı patladı ya? Ora patladıysa bu dağı da full patlatalım abi. Şu tarafları patlatalım, bak bu taraflar çok kalıplı. Abi bir de taş var ya. Of. Aga bundan uğraşacağım bir de ya. Madem o bitirdi bu seriyi, ben de devamını bitireceğim oğlum. Zaten bu seri için bitti full. Aga daha mı, ma kalmadı. Abi. Karşıda ev yaparım belki ama o şunu daha bir patlat. Yoksa eski evimdeki emeklerim karşıma yine çıkar. Koy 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 koy. Bak özellikle şu tarafa, şu tarafa. Tamam bura. Koy koy koy. Ve şu, abicim. Kendimi de buranın içine gömüyorum. Ama kır bunu da. Hı. Bura. Hayır. Patlayacak bura. Burada bu seri belki hiç gelmeyecek bu videoda. Kapat üstümüzü. Ve su. Evet bura. Diğer daha ev yapıyoruz. Bu da da o kadar kötü değil yani. Abi burada ışık da var herhalde, buraya ışık koymuşlar. Burada meşaleler var. Abi enayi herif bizim yeri patlatmayı diye baş Afuka ben burayı kapatmıştım. Abi enayi bizim yeri patlatmamış. Karşı daha patlatmış enayi. Yes be abi. Ahir buraya ne yaptığım yer orada. O da patlamamış. Aga bak şurayı ben düzeltmiştim aga düpdüz olmasından. Aga içeri bakayım benim dağıma. Aga bura benim dağ.
Dur bu arkada giriş vardı. Aga koyunlar orada mı? Aga, şuradan bir yol var. Burayı sadece koymuşum aga, düzeltmiştim ha. Bunu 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 düzeltmiştim. Aga full düzelttikten sonra aga. Bak çiftlik bile duruyor lan. Aga bak on ev yapmıştım. O bunların hepsini patlatmak istedi ya. Oğlum hayır, ateş yaktım yanlışlıkla. Ha tamam aga, iskelet yansın. Abi. Bir aga şu karakter, o da bembeyaz karakter yapmış. Among Us'muş. Bu kendi karakterini silmiş mi bu? Karakterimi silmiş bir de Herobrine. Ha tamam, silmemiş onda. Ah ya. Abi. Serinin cıkkı çıkarttı iyice ha, cıkkını çıkarttı aga bu serinin. Aga. Ne yapacağım, birazdan oyundan çıkmam da gerek bro. Aga şş, dur kendimi zindana kilitleyeyim aga. Buralar yine gelir beni hackler mekler aga. Hiç uğraşamam ha. Agalar bu videonun da aga dur. Aga şuraya oturup bu video bu videonun da burada sonuna getiriyorum buralar. Hoşça kalın buralar. Bye.